Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yumuşacık pofidik pofidik bazlama tarifim var. Hiç abartmadan söylüyorum arkadaşlar. Muhteşem lezzetli ve yumuşacık bazlamalarım oldu diyorum ve hemen tarife geçiyorum. İyi seyirler. Bazlama hamurum için buzluktan çıkarttığım bir paket yaş mayam var. Onu çeşmeden ya da sürahiden doldurduğum bir su bardağı suyla eriteceğim. Sıcak su kullanmayın mayanızı arkadaşlar. Ve erittikten sonra 3 su bardağı ılık su ekleyeceğim. Yine sıcak su mayanın üzerine direkt dökmeyin, kesilir. Hamurunuz kabarmaz, mayalanmaz. Toplam 4 su bardağı su oldu. Ve şimdi unumu ekleyeceğim. Unumu da suyu kullandığım bardakla kullanıyorum ölçüsünü arkadaşlar. 5 su bardağı da un ekleyeceğim. Bazlama yaparken ölçüye gerek yok arkadaşlar. Ben sizlere ilk kez yapacaklar için ölçüsünü verdim. Yumuşak bir hamur olacak bazlama hamurun özelliği bu. Yumuşak bir hamur olacak. Çok sert, çok katı bir hamur olmayacak. Ve şimdi bir yemek kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Tuzumu da unun üstüne ilave ediyorum. Bunu kaşıkla kabaca şöyle bir karıştıracağız. Bakacağız un alacak mı? 2 su bardağı un daha ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Buraları hızlandırdım sıkılmanızı istemediğim için. Ve kaşığımı temizleyip elimle yoğurmaya geçiyorum arkadaşlar. Kenarları güzelce bir temizleyelim. Ve hamurumuzu güzelce yoğurduk. Yumuşak, cıvık bir hamur olacak ve güzel yoğuracağız. Bir 5-10 dakika hamurumuzu böyle yoğuralım arkadaşlar. Hamurumuz kaba yapışmıyorsa artık olmuş, kıvamı gayet güzel demektir. Ve şimdi hamurumun ağzını kapatacağım. 1 saat mayalanmaya bırakacağım. Bakar mısınız hamuruma? Yarım saatte sadece bu şekilde mayalandı. Gayet güzel bir şekilde mayalandı. Şimdi tezgahımın üzerine unu döküyorum ve hamurumu da alacağım. Hamurum gayet cıvık, yumuşak. Kıvamı da çok güzel. Çok yoğurduğumuz için. Şimdi bıçakla büyük büyük bezeler alacağım.
9 bezim oldu arkadaşlar. Üzerini temiz bir bezle örteceğim. 20 dakika burada tekrar mayalanmaya, dinlenmeye bırakacağım. 20 dakika dinlenen hamurumu alıyorum. Şöyle yavaş yavaş çok unlamadan açacağım. Çok unlamayalım arkadaşlar. Pişerken bazlamamız çok unlu olur. Bu arada tavamın da altını açtım. Tavam da ısınıyor. Şöyle güzelce yavaşça alıp tavama atacağım. İki tavada pişiriyorum bazlamayı, gözlemeyi ben arkadaşlar. Bakın gayet güzel bir şekilde pişti pofidik pofidik bazlamalarım. Tavamızın altını da çok kısmıyoruz arkadaşlar. Tavamın birini ocağımın orta gözünde altı açık bir şekilde mayalım pişireceğim. Mayalı diyoruz bu arada biz. Ve birinde büyük gözünü aldım ocağın. Onu da orta ısıda yapacağım arkadaşlar. Siz artık onu ayarlarsınız. Bazlamanızın pişişine göre ayarlayabilirsiniz. Yavaşça elimin üzerine alıp tavamın içine atacağım. İnanın muhteşem bir şekilde pişti. Altında tavanın altını çok kısmıyoruz arkadaşlar. Çok kısarsak sert ve kuru bir bazlamamız olur. Şu çevire çevire güzelce pişireceğiz. Gayet yumuşacık, gayet güzel bazlamalarım oldu. İnanın muhteşem oldu kıvamı. Bakar mısınız? Güzel bir şekilde şiştiler. Balon gibi şişiyor. Bütün bazlamalarım aynı şekilde pişti arkadaşlar. Benim senelerdir yaptığım tarif: su, un, tuz, başka bir şeye hiç gerek yok. Bazlamalarım gayet güzel bir şekilde pişti arkadaşlar. Yumuşacık, muhteşem oldular. Şu anda tam soğumadılar, daha sıcaklar. Fakat ben size göstermek istedim. Kıvama bakar mısınız? Gayet güzel oldu. Yumuşacık. Bütün bazlamalarım da bu şekilde araları açıldı. Bakın. Ve yumuşacık oldular. Deneyecek arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Huzurlu, mutlu, sağlıklı günleriniz olsun. Hoşça kalın.